Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben şu anda Tayland'ın Phuket şehrindeyim. Burada çok güzel bir restoran buldum. İşte ismini görüyorsunuz. Katatürk. Yani aslında Atatürk restoran. Burada Atatürk konsepti oluşturmuşlar. Mekanın içeriğinde birçok Atatürk'le ilgili şeyler var. Şimdi size onları göstereceğim. İşte görüyorsunuz duvarda Atatürk'ün imzası ve Türk bayrağı var. Bu ışık birazdan aktif olacak. Daha da güzel gözükecek. Ee, mesela çalışanların üzerinde genelde tişörtleri kırmızı ve arkasında da Kemal Atatürk'ün imzası var. Ee, İşte gördüğünüz gibi burada imzası var. Bütün çalışanların tişörtlerinde bu şekilde ismi yaşatılmaya devam ediyor. İşte burada da menü var mesela. Yine Atatürk'ün imzası var. Logo. İçerisinde de böyle Türk motiflerine uygun şekilde bir menü yapılmış. Bayağı her şey var neredeyse menüde. İşte kaşarlı tost, sucuklu yumurta da var. Acılı ezme de var. Saç kavurma da var. Çoban kavurma da var. Yani bayağı zengin bir menüsü var buranın. İşte pideler. Turkish pizza yazıyor. <laughs> Evet, şimdi Katatürk Restoran'ın içine geldik. Burada ortaklarından Mehmet Bey ile beraberiz. Onunla kısaca bu restoranın yolculuğundan bahsetmek istiyoruz. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim.
Burayı kısaca bize özetleyebilir misiniz? Ne zaman açıldı? O başlangıç aşaması nasıldı? Siz sonradan dahil oldunuz ama yine de ben dinlemek istiyoruz.
Evet. Ee, Evet. İki, iki bin on beş senesinde buraya çok yakın olan Kata plajında açıldı bu restoran. Ben yaklaşık e, yedi sekiz ay sonra dahil oldum.
Hı hı.
Menajer olarak dahil oldum ben, işletmeci olarak. E, aradan yıllar geçti. Sonra e, Covid dönemi başlayınca restoranı biz de herkes gibi kapattık.
Hı hı, hı.
E, yerimiz biraz küçüktü ve ara yerde kalıyordu ama çok müşterimiz vardı.
Hı.
E, her taraftan taksilerle akın akın geliyorlardı ve bulmakta zorlanıyorlardı bizi.
Ya insanların Türk yemeklerine ilgisini ben de buraya gelince fark ettim.
Evet,
Benim ilk yurt dışı deneyimim.
evet,
Ee, ve Türk yemeklerini hani Avrupa genelde konuştuğumda Avrupalı insanlar zaten Türkiye'yi bir ya da iki kere ziyaret etmiş oluyorlar ve o yemekleri direkt biliyorlar ve ondan artık vazgeçemiyorlar yani.
evet, evet. Po- popülerliğimiz dünya çapında gelişti. Özellikle Avrupa'da patladı. Ee, Avrupa'nın birçok şehrinde Türk arkadaşlar gittiler, restoranlar açtılar, tanıtım yaptılar. Ee, ve bizi meşhur ettiler. Yani biz e, dünyada bizi geçen, e, ilk bizden önce gelen Yunan mutfağına çok e, büyük açık ara geçmiş vaziyetteyiz.
Ha.
E, şu anda dünya lideri olan İtalyanlarla biz mücadele ediyoruz Türkler olarak bir şey mutfakta. E, tabii başarılı bir iş, başarılı bir iş.
Güzel.
Memnunum yani, çok memnunum.
Ya ben de geldiğimden beri gerçekten hani diyorlardı yemekleri özlersin diye, gerçekten o kısım özleniyormuş.
Evet, biz biz e, tat olarak, lezzet olarak e, dünyada birçok birçok ülkeye e, yakınız.
O, o gerçekmiş yani.
Mesela Asya'daki birçok ülkelere tat olarak yakınız. Mesela Avrupa'ya çok yakınız. İtalya, Akdeniz'e tamamen iç içeyiz.
Evet.
Biliniyoruz yani, tercih sebebiyiz.
Ee, burada peki genelde e, gelen turistlerin tercih ettiği yemekler neler oluyor?
Gelen turistler önce e, burada tabii o, otomatik olarak e, Tay yemeklerini deniyorlar.
Ki
E, ki Tay yemekleri yani açıkçası Asya'nın en geniş mutfağına sahip Tayland.
Evet evet öyleymiş gerçekten.
Yemekleri çok güzeldir. Ee, tabii iki üç günden sonra e, artık şey yapmamaya başlıyorlar. Tek, tekrar özlem doğuyor kendi yemeklerine, bizim yemeklerimize. Tabii bize dönüş yapıyorlar iki üç gün sonra. Bir de e, çok acılı ve baharatlı yemekleri e, Avrupalıları, işte e, Rus e, müşterilerimizi e, biraz rahatsız edebiliyor.
Evet, evet.
Onun için te- tercih sebebi oluyor burası.
Ya bu, bu buradaki acı kültürü çok farklı.
Çok farklı, çok.
Yani sizlere de söylemiş olayım. Yani burada orta acılı bir şey istediğinizde gelen acılı inanılmaz acılı oluyor. Yani yiyemeyecek kadar zorlanıyorsunuz. O yüzden çok az acılı ol- olmasını istediğinizde mutlaka belirtin bence.
Evet.
Yani benim acı eşiğim yüksekti. Türkiye'de yemeklerde çok severdim acıyı ama burada sadece çok az olsun diyorum ve o bile beni mahvetmeye yetiyor. Yani bu konuda tekrardan hatırlatmakta fayda var. Gerçekten çok özel bir acı kullanıyorlar burada insanlar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ee, peki restoran, bu restorana geldiklerinde tercih edilen yemekler ne oluyor? Mesela mut- hem Akdeniz mutfağı hem Türk mutfağından.
Biz biz de e, üç mutfağımız var. Biri e, Türk mutfağı, ana mutfağımız ve İtalyan, aynı zamanda Tay mutfağımız var.
Hmm.
Buraya gelen beş kişilik bir ailenin hepsi biri, bütün bireylerine servis yapma imkanımız var. İşte e, anne baba Türk yemekleri yiyor, çocuklar İtalyan yemekleri yiyebiliyor, işte gençler Tay yemeği deneyebiliyor. Yani hiç kimseyi geri çevirmiyoruz. Herkese yemek çeşit mutfağımız var.
Peki şeyden, Türkiye'den buraya direkt gelen ürünler var mı? Hani burada bulamadığınız elbette şeyler vardır ya da tadı olmayan.
Evet, evet.
Mesela ben burada birkaç kez yoğurt yedim. O yoğurt falan değil yani.
Evet, evet, evet. Yoğurt, yoğurdu, süzme yoğurdu kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Tatlıları kendimiz yapıyoruz.
Ee, tabii e, siyah zeytin bulmak çok zor.
Hmm.
Sucuk bulmak çok zor. E, genel arkadaşlara rica ediyoruz. Bizim için getiriyorlar yani. Valizlerinde boş yer varsa bize getiriyorlar, takviye yapıyorlar. Biz de e, bunları müşterilerimize sunuyoruz.
Ee, şey var mı tatlılarda? Kemal Paşa tatlısı var mı?
Hayır, sadece e, şu anda biz baklava ve şekerpare yapıyoruz.
Ee, e, peki bu e, isim olayı nasıl oluştu? Katatürk. Hani zaten
E, buranın isim babası ben değilim.
o ya.
Benim ortağım Tekin Bey'dir. Tekin Bey çok hassastır bu konuda, Atatürk konusunda özellikle. Koyu bir Atatürkçüdür, koyu bir milliyetçidir kendisi.
Ne güzel.
Ee, ben şahsen düşünemezdim bu ismi kendi şahıs olarak.
Evet.
Onun fikridir tamamen. Ee, Kata plajında olmamız, Türk restoranı olması, Katatürk, aynı zamanda genel olarak baktığınızda Kemal Atatürk olarak anlam çıkıyor.
Hmm. Evet, öyle de bir güzellik var. Hem Atatürk var, hem Türk var, hem Kemal Atatürk var, hem Katatürk.
Evet, evet. Ben, ben bu kadar detaycı bir insan değilim.
Her şey.
Arkadaşım detaycıdır. Detayları gözden kaçırmıyor. Onun sayesinde e, bu isme kavuştuk.
Ya çok çok güzel oturmuş isim gerçekten çok.
Evet. Tanıtımımız bu, tanıtımımız bu isimle devam ediyor.
<laughs>
Evet, evet.
E, mekanda da birçok Atatürk'le ilgili şeyler vardı. Onları da
Daha birçok yeni resmimiz geldi.
evet.
Türkiye'den resimlerimiz geldi. Onları duvarlarımızı süsleyeceğiz.
Hı hı.
Atatürk resimlerimiz.
Hı hı.
Şu anda yer beğeniyoruz. Işıklandırma için bakıyoruz.
Evet.
Burası tabii haliyle daha iki aylık bir yeni mekan.
Hı hı. Hı.
E, zaman içinde oturacak tabii her şey.
Evet. Ee, peki re- restoranda çalışan e, kişi sayısı kaçtır? Şimdi görüyorum şeyleri de üzerlerinde yine Atatürk'ün imzasının olduğu tişörtler falan vardı.
Evet, tişörtlerin baskıları e, Atatürk, Kemal Atatürk olarak var. E, şu anda toplamda e, yirmi dört personelimiz var.
Aa.
E, üç de idari personelimiz var. Biri ben olmak üzere.
Ee, e, aşçı olarak e,
<laughs> Evet. Aşçı olarak e, Türk aşçımız da var. E, burada kendi yetiştirdiğimiz Tayli ve Myanmarlı aşçılarımız da var.
ha, güzel.
Tabii yıllardır yanımızda çalışıyorlar. Hepsinin bilgili sahibiler. Hepsi yapacakları e, e, yemekleri çok iyi tanıyor, çok iyi biliyor. E, yıllardır tecrübe sahibi oldular. Ve bu şekilde devam ediyoruz.
Hı.
Menümüzde e, çok güzel e, mercimekli çorbalarımız var.
Evet.
E, kremalı tavuk çorbamız var.
Genelde onlar da e, Türkiye'den mi geliyorlar mercimek?
Güzel, evet. Burada tamamen buradan alıyoruz mercimeği falan.
Aha, aha.
Ee, onun zamanda serpme, evet.
Mercimek aynı mercimektir herhalde. <laughs> Çok değişmez herhalde mercimek.
Evet. Ee, ser- serpme kahvaltımız var. Türk kahvaltımız var. Ee, çok güzel mezelerimiz var.
Ha.
Ee, yaklaşık bir on iki on üç çeşit mezemiz var.
E, bu arada burası a- alkollü bir yer zaten. Onu da söyleyelim aynen.
Alkollü bir mekandır. Alkollü mekandır. Ee, Yani bira da içebilirsiniz, rakı da içebilirsiniz, viski ve şarap da içebilirsiniz.
Aynen, rakı da şöyle. <laughs> Atatürk'ün fotoğraflarına bakıp şöyle bir rakı.
Yani e, evet, e, dükkan şu anda şalgamımız yok.
Ya şalgam var, şalgam var mı? Şalgam, şalgam çok kritik bir nokta.
Ayrı ayrı. E, evet, evet.
<laughs>
Ben aslen ben Adanalı olduğum için şalgam aslında benim için kritik bir nokta.
Ya.
Evet. Ama ayranımız var. Süzme yoğurttan yaptığımız ayranımız var. Ee, lahmacun var, pide çeşitlerimiz var. sekiz on çeşit pidemiz var. Pizzalarımız var, kebaplarımız var.
Ya bayağı hani gözümüzü kapatsak hani bunu ben
Bu, yani aslında büyük bir menümüz var. Yaklaşık e, yüz otuza yakın tabağımız var menüde. Oldukça çok yorucu olduğunu kabul ediyorum ama e, herkese hizmet vermek istediğim için böyle bu e, tabakları tutuyoruz, çıkarmıyoruz menüden yani.
Evet. Güzel. Yani Türkiye'deki yediğimiz yemeklerle lezzet bakımından aynı, hatta belki daha iyi, birebir, eksiksiz, bütün malzemeleriyle beraber.
Evet, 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 evet. Evet, eksik olan eksik olan malzemeleri başka ülkelerden tedarik edebiliyoruz.
Aha, aha.
Onlar için uğraşıyoruz, getiriyoruz.
Anladım. Evet, katıldığınız için çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben size teşekkür ederim beni e, konuk ettiğiniz için.
Çok çok memnun oldum tanıştığıma, böyle bir yere geldiğime.
Ben size çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Yani ben şunu ben şunu söylemek istiyorum aslında. Hani ben biraz buraya özellikle uğraştım gelmek için, vakit ayırdım. Çünkü hani yıllardır artık bazı şeylerin söylenmesi gerekiyor. Yani siyasi olarak Atatürk'ün ismi artık böyle arka planda kalmaya çalışılıyor.
Evet.
Ona işte heykellerini yıkıyorlar. Ben öyle hani e, tapalım şeklinde bakmıyorum Atatürk'e elbette. O, o da çok doğru bir yaklaşım değil ama yani çok değerli fikirleri olan bir insanı başka siyasi düşünceler yüzünden hani böyle bir arka plana atılmasını falan istemiyorum ben. Hani o yüzden bak burada Tayland'da on iki bin kilometre uzaktayız şu anda. Böyle bir restoran olması, böyle bir ismi olması çok hoşuma gitti yani. Ben burada turistlerle de karşılaşıyorum. Atatürk'le alakalı güzel şeyler söylüyorlar bana vesaire. Hani burada da böyle bir restoran var. Siz de buraya gelebilirsiniz, görebilirsiniz. Atatürk'ü her yerde bence bir şekilde yaşatmalıyız diye düşünüyorum ben. Yani bu zamanlar geçecek. Hani bu videoyu ne zaman izliyor olacaksınız bilmiyorum ama ben bunu iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında çekiyorum. Bir şeyler değişir. Ee, Atatürk yine eski değerine kavuşur diye düşünüyorum ben. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.